Gelirleri açısından aslında fakir bir ülke değil. Ama yanlış ve yetersiz yönetimden dolayı büyük bir fakirlik çeken bir ülke maalesef. Türkiye'nin kaynakları doğru ve yeterli bir şekilde yerinde kullanılsa Türkiye'nin refah düzeyi çok daha yüksek olurdu. Sorunumuz kaynaktan çok yönetim anlayışıdır. Maalesef Türkiye bu yönetim, özellikle de AKP dönemindeki yanlış yönetimlerle hiç hak etmediğimiz büyük bir yoksulluğu, sefaleti yaşıyoruz. Tabii fakirlik ve yoksulluk arttıkça buna bağlı olarak birçok sosyal sorunlar da ister istemez Türkiye'nin gündemine gelecek ve yaşanmakta zaten. 2026 bütçesini Plan Bütçe Komisyonu yeni görüştü ve bağlayarak meclise, genel kurula gönderdi. Kısaca bahsedeyim ben Türkiye'nin verilerinde. Bizim 2025 yılı harcama bütçemiz 16 trilyon liraydı. Bu sene bu 19 trilyon liraya çıktı. Gelir bütçemiz ise 14 trilyon liraydı. Bu da 16 trilyona çıktı. Yani 2026 yılı bütçemiz, harcamalarımız 19 trilyon lira, gelirlerimiz de 16 trilyon lira olarak öngörülüyor. 3 trilyon lira bütçe açığı öngörülüyor aynı zamanda. Ki muhakkak üzerinde gerçekleşir. 2025'te zaten 2 trilyon öngörülüyordu. Bu da üstünde gerçekleşiyor.
Hı hı.
%20 civarında bir aşma söz konusu oldu.
%20.
3 trilyon lira bir bütçe açığı öngörülüyor. Bu ne demek?
Hı hı.
19 trilyon harcayacağız ama 16 trilyonumuz var. 3 trilyon nereden bulacağız? Bunu parası olanlardan borçlanacak. Bugün parası olanların devlete verdiği borç faizler %50-55 civarında, %60 civarında hatta bileşik faizde. Dolayısıyla bugün elinde parası olan, devlete borç verebilecek olan bir kesim 2026 yılında 3 trilyon lira para kazanacak demektir bu baştan. 3 trilyon lirada biz faize ödeme öngörüyoruz 2026 bütçesinde. Bunun dışında 19 trilyon liralık yapacağımız gider içerisinde 3 trilyon da faiz ödemeleri var. Bunu da eklediğimiz zaman Türkiye faiz ödemeleri toplam 6 trilyon lira civarında gerçekleşecek demektir. Biz 6 trilyon lira bir kaynağı hiçbir şekilde çalışmayan, üretmeyen bir kesime aktaracağız. Transfer harcaması diyorlar buna. Toplumun fakir kesiminden vergi toplayarak bu topladığı vergileri daha zengin kesime maalesef aktararak bir gelir transferi gerçekleştiriyor. Türkiye'deki yoksulluğun, fakirleşmenin en temel birinci nedeni budur. Bildiğiniz gibi emeklilerin maaşını Sosyal Güvenlik Kurumumuz ödüyor. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun gelirleriyle giderleri arasındaki fark 500 milyon lira civarında. Bütçeden SGK'ya aktarılan çok büyük bir kaynak yok. Bu ne demektir?
Hı hı.
Kurumun kendi gelirleri aslında kendi giderlerini hemen hemen karşılıyor. Peki öyleyse biz faize bütçeden 3 trilyon, borçlanmaya artı 3 trilyon daha ayırabiliyorsak niçin Sosyal Güvenlik Kurumu'na 1 trilyon lira ayıramıyoruz? Ayırmak istemiyorlar.
Aslında ayırabilirler tabii ki emekli kesim için. Burada Sosyal Güvenlik Kurumu'ndaki sorun, iki temel harcaması var biliyorsunuz kurumun. Birisi emekli maaşlarıdır, diğeri de sağlık giderleridir. Kurumun sağlık giderleri, sağlık harcamaları emekli maaşlarıyla kıyaslandığı zaman sağlık harcamaları lehine çok bozuldu. Yani kurum gelirlerinin çoğunu sağlık giderlerine harcıyor, daha azını maaşlara ayırıyor. Eskiden tersiydi bu. Neden böyledir? Yani neden Sosyal Güvenlik Kurumu'nun sağlık giderleri bu kadar artmıştır? Ki üstelik de sağlık sektöründe de birçok yetersizlik ve sorun yaşıyoruz biliyorsunuz. Buradaki harcamaların esası iki temel harcaması var. Bir, özel hastanelere yapılan harcamalar. Türkiye'de sağlık sektörü özelleşti ve ücretlendi. Sosyal Güvenlik Kurumu özel hastanelere çok büyük bir kaynak aktarmakta şu anda. Yap işlet anlamında, yani özel sektör kamu işbirliğiyle yapılan hastaneler var biliyorsunuz. Bu hastanelere yapılan harcamalar ikisi bir araya geldiğinde Sosyal Güvenlik Kurumu'nun neredeyse %70 gelirini bu iki kaynak tüketiyor. Geriye kalan da emekli maaşlarına ayırıyor. Halbuki tersine olsa bu denge, emekli maaşları bugünkünün iki katı olabilir. Mevcut kaynaklar da bile. Peki kurum yöneticileri ya da siyasetçiler, hükümet niçin sağlık giderlerini daha fazla, emekli maaşlarını daha az yapıyorlar? Bu bölüşümü niçin böyle yapıyorlar? Bunun da iki nedeni var. Bir, özel hastaneler ve özel sektör üzerinden gelir transferi, sermaye transferi yapıyorlar. Yani belli bir kesimi zenginleştiriyorlar. Sağlık hizmetleri aslında çok çok pahalı hale geldi bu yolla. Bizim doğrudan kendi cebimizden çıkmasa da dolaylı olarak ödediğimiz primler üzerinden yapılan sağlık harcamaları çok yüksek. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun gelirlerinin özellikle enflasyonla mücadelede, enflasyonun sebebi olarak başta emekliler olmak üzere ücretle geçinen geniş halk kitlelerini görüyorlar. Biz toplumu yemeden, içmeden, harcamadan alıkoyarsak, iki öğün yerine bir öğün yerse, arabaya binerken arabadan vazgeçerse ya da bir takım temel masraflarını harcamalarından vazgeçerse enflasyon ister istemez düşer. Başka türlü düşüremedikleri için enflasyonu temel çözümü arz talep dengesidir. Her yerde bu böyledir. Toplumdaki talep kadar üretim yapmazsanız enflasyon hiçbir zaman yapısal olarak düşmez zaten. Böyle geçici olarak düşürürsünüz ama düşmeyecektir de zaten ve düşmüyor da dikkat ederseniz. Maalesef 6 trilyon lira faize ve bütçe açığına para buluyoruz ama çocuklara bir öğün yemek parası bulamıyoruz. Aslında bulmak istemiyoruz. Bu 23-24 yıllık iktidarlar döneminde AK Parti 5 trilyon dolar kaynak kullandı. 5 trilyon dolar kaynak, mesela Yavuz Sultan Selim Köprüsü 3 milyar liraya mal oldu. 1500 köprü parası yapar. Şimdi bu kadar büyük parayı harcadılar. Bir köprü bile yapmadılar. Dikkat edin. Yavuz Sultan Selim'i de Osman Gazi'yi de özel sektör yaptı. 5 trilyon dolar kaynak nereye harcandı? Bu öyle büyük bir kaynak ki AK Parti'den önceki hükümetlerin tamamının topladığı kaynaktan daha büyük bir kaynak. Bu kaynak nereye harcandı? Nereye harcadı bu parayı bu arkadaşlarımız? Temel bir siyasetleri vardı. Dünya konjonktüründe de, yerel konjonktürde de çok iyi fırsatlar yakaladık. Siyasi istikrar dediler. 23 yıldır tek başına aynı parti iktidarda. Ağızlarından çıkan yasa kanun oluyor. Karar alma zorlukları ve süreçleri zor değil. Dünyada para çok ucuzdu. Çok kolay ve çok ucuz, çok büyük para buldular bir dönem. Bütün bunlara rağmen Bu toplanan para niye bizi bir refaha çıkarmadı? Bunun nedeni şudur. AK Parti Türkiye'yi dönüştürmek yerine geliştirmeye harcasaydı bu parayı, Türkiye'de bugün kişi başına gelir belki de 30-40 bin dolar olurdu. Bunlar ellerine geçen yetkileri, imkanları ve kaynakları Türkiye'yi geliştirmek yerine dönüştürmeye harcadılar. Siyasi olarak kafalarındaki ümmetçi yapıya, Orta Doğu ülkesine çevirmek, din esaslarına göre yönetilen bir devlete dönüştürmek, Türkiye'yi evrilmek ve çevirmek için kendi zenginlerini yarattılar. Türkiye'nin değerlerini yozlaştırdılar. Dikkat edin, Türkiye'de bütün toplumsal değerlerimiz yozlaştı. İnsanlar birbirine yabancılaştı. Helal ve haram kalktı. Hak, hukuk ortadan kalktı. Hele hele son günlerde herkes bulunduğu koltukta ve makamdaki kurumda kendi kurumunu soyuyor. Devlet kurum demektir. Kurumlardan oluşur. Bunların bir takım değerleri, kriterleri vardır, anlayışları vardır. 23 yıllık AKP döneminde hem toplum yozlaştı hem de devletin değerleri yozlaştı.